Selam arkadaşlar, günaydın, hoş geldiniz. Nasılsınız, keyifler nasıl? İnşallah güzel bir güne başlarsınız. Uh, güzel güzel haberler gelir bugün. Hadi hemen bir açılım yapalım, bakalım neler çıkacak bugün. Size niyetlerinizi alın. İlişkinin bir genel durumunu soracağım. Oradan da her zamanki gibi. Ih. Şimdi, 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 şimdi. Bir kere e, bu ilişki evet sizin için gerçekten uzun vadeli olabilecek, tamamlanma potansiyelinizin çok yüksek olduğu ve onu başından beri hissettiğiniz ve muhtemelen de onun için zaten e, hala bu ilişkinin içinde veya bu kişiye karşı tabii ki duygularınız var ama bu hani şey anlamında diyorum, hani böyle ufak bir hoşlantı falan değil. No, ben bununla uzun yol yürürüm. E, bu ilişki uzun vadeli bir ilişki. Ben burada bir tamamlanma yaşanır. Burası bir aile olunabilir bir ilişki anlamında söylemek istiyorum. Evet, kendinizi zaten şey gibi yani güçlü olabilecek en verimli, en güçlü, en bereketli, en şanslı durumunuzda hissetmişsiniz. Tamam, o hala e, böyle içinizde kalan kısım, evet hala o duyguyu biliyorsunuz, o, o hissiyatı biliyorsunuz. Şimdi e, anın enerjisinde e, karşı taraf sanki bir hareketlenme, bir böyle bir e, harekete geçme durumu var gibi. Bu işte biraz böyle hani tutkusal bir hareket, biraz böyle kaybetmeme güdüsüyle yapılan bir hareket, e, ilişkiyi böyle kurtarmak için kendince yapılmış e, güzel bir hareket esasında, bir aksiyon alınmış. Ama bu e, yine de e, çok böyle ikilemde kalınan bir durum var. İki, Hani burada hep diyorum ya, hani küsüyorsunuz, barışıyorsunuz, küsüyorsunuz, barışıyorsunuz. Evet, burada kıymetli bir şey olduğu için bir türlü ayrılılmıyor ama bazen de böyle her şey istediğiniz gibi gitmediği için de bazı küslükler oluyor ama hep dönüp dolaşıp geliniyorsunuz. Hani hep öyle bir e, şey var ya, bir şey, döngü var ya. Şimdi burada da o döngüden bahsediyor. Evet, yine bu kişi harekete geçmiş ve sanki bir hani bir eylem yapmış, bir dediğim gibi ateş enerjisiyle geliyor, tutku gösteren, yaparım ederim modunda, yani her şey hallolacak, onu yapacağız, bunu yapacağız gibi daha aktif ve güzel bir enerjiyle gelmiş, gelmiş. Ee, ve bir e, bir ikilem var burada bak, hem arabayla var hem paraların ikilisinde var. Hani seçim noktasında sanırım burada neyi seçip seçmemekle ilgili bir ikilem durumu var. Şimdi bir kere bir e, yaklaşan etkilerde bu kılıçların onlusuyla, yani biri tarafından bir böyle bir e, biraz bir ihanet gibi bir durum var veya bir şeyin karanlık tarafını görmek, bir şeyin artık tamamlanması, yeter artık hani son nokta bu dediğiniz bir durum var. Ama e, yani ona rağmen hani inşallah bazı kötü şeylerin bittiğini görmektir diye iyi bir yorum yapmak istiyorum burada. Çünkü gerisi iyi. Ama yine de hani bu can acıtan bir bitiş tabii. Öyle hani aha çok güzel ben farkına vardım, her şey cillop nice gidiyor bir şey değil. Burada evet bir can acısı bir durum var ve bir şeyin artık kapanması var, ölmesi var yani. Ee, şimdi yani e, tutum hep bir başlatma tutumu var. Hep bir böyle aktif bir e, başlatma enerjisi var gibi gözüküyor. Ama işte bak burada hep bu arada kalma durumu, hep o genelde tema, o tema üzerine kurulu. Dediğim gibi hayat akıp gidiyor ama ne tam anlamıyla koparılabiliyor, ne tam anlamıyla bir olunabiliyor. Dolayısıyla böyle hani hayatın akıp gittiği ama böyle bir türlü hani dengenin de tam yüzde yüz sağlanıp hani beraber tamam biz bu yoldayız, artık sükunet içinde yürüyoruz dediğiniz bir duruma gel, henüz gelinemediği bir durum var. O sıkışıklık hala devam ediyor. Ama güzel taraf yani şey umudu var. Yani e, hem güzel taraf hem işte yani sizin umudunuz bu kişiye güvenmek. Yani bu kişinin sözünün, lafının arkasında olması, bu ilişki için e, elinden gelen her şeyi yapması ve orada olması, güven vermesi, sorumluluk alması. E, böyle şimdi bu ateş enerjisi güzel geliyor, çok neşeli, çok tatlı, çok flörtöz falan böyle tatlı, güzel enerji ama E yani bir gün tamam, ertesi günü tadı kaçıyor çünkü hani zaten tanıyorsunuz ve tamam hani o, o şey şeytan tüyü var, sizin de yumuşak karnınız var, tamam kabul ediyorsunuz, okey güzel ama hani sizin istediğiniz bu ufak tefek prens şövalye enerjisi değil, kral ve para enerjisiyle, yani daha toprak enerjisi istiyorsunuz, kalıcı istiyorsunuz, güvenilir istiyorsunuz. Ama o kişinin geldiği ya böyle tutkuyla geliyor ya duygularla geliyor. Ama böyle hani eylem, elle tutulur, gözle görülür, hadi onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diyor da arkasını doldurmasını istiyorsunuz. Onu yapmadığı ama diğer taraftan da dediğim gibi böyle çok tatlı, çok böyle romantik, çok tutkulu, çok böyle şirin falan geliyor gene tabii ki yani. Ee, ama işte burada sizin e, belki bu ikileminiz, işte buradaki bu kılıç onlusuyla belki yaşadığınız ikilem olabilir. Yani tamamen bitirmeli miyim? Çünkü burada bir ikilem var ya. Tamamen bitirmeli miyim? Artık bu bitsin gitsin mi? Yoksa e, hala bunun bu güzel tatlı enerjisiyle bir deneyelim. Belki düzelir ve belki umut var burada. Çünkü sizin umudunuz o insanın istediğiniz gibi olması. Henüz oraya gelmemiş ama yine de çok tatlı, çok da iyi, bak beni de seviyor deyip oraya tekrar devam etme olasılığınız var. Ya da ben artık bunu biliyorum, bu döngüyü biliyorum, ben bu döngüden çıkıyorum deyip bazılarınız da belki kesip atacak. Ama bu kesip atma sancılı bir kesip atma, bu karşı tarafın birazcık hani e, eliyle yapılan bir hani bitiş ve ölüm, yani yani sırtımdan bıçakladı ve bitti gibi bir durum var burada. Ama birçoğunuz bence şeyi seçeceksiniz hani, çünkü öyle bir umut var burada, hani düzelir umudu var. Çünkü bu kişi hani böyle ondan da çok uzak bir potansiyelde değil. Henüz tamam elle tutulur, gözle görülür bir şey yok ama çok da böyle tatlı, çok da duygusal falan. Yani dediğim gibi şeytan tüyü var yani, sevilen bir yanı da var ve dolayısıyla seveceksiniz tekrar ve muhtemelen bir şans daha vereceksiniz. Peki o ne durumda sizinle ilgili, ilişkiyle ilgili?
O bak evet, hızlı bir şekilde gelip bir şeyleri toplamak istiyor. Çünkü yıkım, yıkım var bak. Stres var. Ha bak şimdi anladım. Şimdi oturdu yerine. Ben o kılıçların onlusu siz değil o. Siz eğer onu kabul etmezseniz o, o hale gelecek. Çünkü ortak enerjiydi ya, ben onu yanlış yorumladım. Burada şimdi açığa çıktı. Siz değilsiniz o. Siz onu seçmezseniz o oraya gelecek ve o kötü olacak. Yani siz esasında onu öldüreceksiniz. O sizi öldürmeyecek. Çünkü bak <laughs> öldüreceksiniz dedim de ölüm kartı geldi oraya. Çünkü bak burada kılıçların dokuzlusu o, o geçmişte kaldı ve burada yıkılan kule ve onun işte bunun bir sonraki aşaması zaten kılıçların onlusu, hani o sırtta kılıçlarla bitmek durumu. Evet, onun isteği bak şey yapmak, barışmak, tamamlanma isteği var. Bu, bunu tamamlamak istiyor. Yeniden ölümle birlikte tekrar bir başlangıç istiyor. Zaten onun bak yıkılan kule var. Sizin zaten e, tavır yapmanız, kararsız kalmanız onu zaten korkutuyor diyorum ve ay çıkıyor. Bu kartları da çok seviyorum. Nasıl uyumlu çıkıyor. Ben diyorum o arkası derken çıkıyor. Endişeli tabii ay kartıyla. Hmm. Bak o umutlu tabii şey zannediyor. Onun umudu da duygulardan. Aa, bak sen. Bak güzel çıktı. Şimdi evet zaten hani ee, burada hep öyle oluyor ya, tamam bir böyle bir olay çıkıyor, onun yüzünden oluyor. O belki sizi engelliyor ama siz böyle geri kalıyorsunuz mecburen. Bu sefer bu, aa nerede bu diyor, özlüyor, tekrar geri geliyor. Demin yaptığı gibi. Ama siz artık bu döngüden artık, çünkü kılıç paraların ikilisiyle o döngü vardı ya, o döngüden artık çıkmak istiyorsunuz bazılarınız. Ve sizin oradan çıkmak isteyip belki bu sefer gittiğinde onun peşinden gitmediniz. Şimdi bütün bu durumlar onu artık endişeye sürüklüyor bazılarınız. Gitmedi çünkü arkasından muhtemelen. Yani yeter artık, ben artık senin peşinden gelmiyorum. Sen böyle ikide bir gelip gelip gidiyorsun, gelip gelip gidiyorsun. Aa, ben artık senin peşinden gelmeyeceğim dediğiniz bir durumda bu sefer Onu korku sarıyor ve burada bir yıkım yaşamış zaten. Şimdi o yıkım ve o korkuyla zaten alelacele bir gelip bir şeyleri toplamak isteği var bunda. Onu yapmaya çalışacak. Bir şeyleri tamamlıyorum. Bak yeniden başlatıyoruz. Bir şeyleri yeniden başlatmak istiyor. Çünkü bu dediğim gibi onu tamamen bitirmenizi kabul edecek bir, kabul etmiyor yani. Bak o gel, ben ben yaparım ederim ama sen beni sevmekten vazgeçmeyeceksin egosu var bu kişide. Sen beni hep seveceksin. Sen beni sevmekten vazgeçmeyeceksin. Sen bana aşıksın zaten ve bu hiç bitmeyecek bir döngü. Onun için bu bu. Yani sizin onu istememeniz ve sevmemeniz onun için çok böyle endişe verici, huzursuzluk yaratan, onu strese ve bunalıma, bak burada stres bunalım, burada ay kartıyla stres bunalım, yıkılan kule, yani daha ne olsun, böyle bayağı onu strese sokuyor ve şey yapıyor. E deminkinde kılıçların onlusu, her an beni terk ederse ben ne yaparım? Yani ee, kendisi giderken gayet iyi yolunda ama siz onun peşinden gitmeyince veya o barışalım dediğinde barışmadığınızda veya sizin gidip ona ne olur barışalım diye yalvarmadığınızda bu sefer sizin yokluğunuzda bir deliriyor tabii yani ve şey kötü hissediyor. Ee, gözetleme durumu var, onu söyleyeyim. Siz de muhtemelen gözetliyorsunuz ama o da gözetliyor. Yani bu o dediğim, hani demin dedim ya, sizin beklentiniz, arzunuz hani böyle para kralı gerçekten hani e, kral enerjisi ve böyle hani daha toprak enerjisi, daha oturaklı bir enerji istiyorsunuz dedim ya. Hani öbürleri daha ateş ve suydu. De, birisinde tutku, birisinde duygu ama bir dengesizlik vardı. Şimdi ama kral değil belki ama e, şövalye, ki o da güzel para şövalyesiyle hazır bekliyor, böyle bir şey adım atmak istiyor bak. Buradaki atlar ölüm kartıyla artık hani bir şey bitiyor. Bak zaten dünya ile bir tamamlanıyor. Bir chapter kapanıyor. Bir bölüm bitiyor. Yeni bir bölümde enerjisi biraz daha artık daha sabite geçiyor. Çünkü bu bayağı korkmuş bu sefer sanki. Bu sefer sanki biraz stres yapmış. Biraz değil, bayağı stres yapmış. Ve sizin gitme olasılığınız onu bayağı strese sokmuş. Ee, evet ben giderim gelirim ama sen beni sevmekten vazgeçme. Sen beni sev, beni sev, beni unutma, beni unutma, beni sev, beni unutma. Okey. <laughs> Vallahi bak böyle bir ruh halinde. Beni unutma, beni sev, beni sev, beni sev. E sen de beni sev bir kere diyorsunuz tabii. Ee, Kendince seviyor işte o da yani. Peki siz ne durumdasınız? Siz ne durumdasınız ve siz ne durumdasınız? Kapamışsınız. Aa, bak. Güzel. Gelmiş zaten, hızlanıyor bir şeyler ve yeniden bir başlama durumu var. Hmm. Hep o arada sıkışıp kalma durumu. Çok arada sıkışma var bu ilişki. Yani zaten hani muhtemelen e, buradaki yüzde doksan da bu arada sıkışma var. Çünkü öyle olmasa zaten e, merak etmezsiniz ne oluyor ne bitiyor diye. Burada çünkü çözülmemiş bir hikaye var ve muhtemelen kolektifin yüzde doksanında da çözülmemiş bir hikaye var. Ne tamamen ilerlenebiliyor ne geri dönülebiliyor. Böyle arada kalma ve çözememe, anlam verememe durumu olduğu için zaten böyle arayışlara mecbur kalıyor insan. Hani ne oluyor diye bir yerden hani bir cevap almaya çalışıyor. Burada da o durum hala devam edecek gibi gözüküyor. Ama işte dediğim gibi o deminki ölüm kartıyla güzel bir yeni bir başlangıç, yeniden başlatma isteği var. Bunun için bir hızlandırma durumu olmuş. Yani sizde de bir hızlanma var. Biraz böyle e, endişeli olsanız da, endişeli olsanız da böyle hani dediğim gibi o arada kalmıştık, o kadar kötü bir durum ki hani e, durmaktan her şey iyidir e, mantığıyla ki çok yani başka da bir şey gelmiyor ya insanın elinden o durumda. Yani o mecburen bir hani hareketlenme olduğu zaman oraya doğru ilerlemede oluyor. Yani burada sizin durumunuz aynen öyle. Yani çok böyle arada kalınca bir şey oldu mu hani belki biliyorsunuz orada çukur var, düşeceksiniz ama hani durmaktan iyidir, en azından bir hareket ediyorum. Ne oluyor göreceğim, en azından içimde kalmayacak mantığıyla bir hareketlenme hep onun için oluyor zaten. Bu çok normal bir içgüdüsel bir davranış yani yanlış bir şey değil. Dolayısıyla evet, yine o arada sıkışmışlıkla bu teklifle gelecek. Yine böyle hızlı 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 bir hareketlenme ve yeniden bir şeyi sıfırdan başlıyor. Bak bu sefer çok güzel sıfırdan başlıyor olarak e, bir paket sunulacak. E, çünkü bu güzel yapıyor ve yani yok diyemem o kişiye. O kişide de kendince bir şeyleri var. Bak hep böyle bir vazgeçemediği bir durum var onun da yani. Ee, siz her ne kadar böyle e, mesafe koymaya çalışsanız da dediğim gibi o bu ateş enerjisiyle geldiği zaman ister istemez sizi böyle bir şey yapıyor, etkisi altına alıyor ve e, Bekli yani evet, dediğim gibi bu da zaten çok insansı bir durum. Çok böyle arada sıkışınca, bir şey olunca hani e, ne var, ne hareketlenme var deyip hani e, hani tamamen bitse rahatlarsınız. E, veya hani ne olduğunu bilseniz. Burada bu arada kalmışlık zaten sizi her seferinde bu kişiye e, den uzaklaşamamanızın sebebi. Bir şey bitmiyor da tam başlamıyor da. Ama yine bir sürü böyle aktif aktif hareketlenmeler olacak. Ee, ve daha hani kendince güzel bir şeyler yapıyor gibi. Peki ortak duruma bir de bakalım yaklaşan etkilerde. Hmm. Yine biraz kafalar karışacak ama bir somut bir başlangıç alternatifi de var sanki. Hmm. Yani eee, bak işte o demin hani dedim ya aktif enerjiye geçecek falan, öyle durumun olması her ne kadar için hani kabul etmek dediğim gibi, çünkü böyle çok sıkışık bir durum var ve doğal olarak oradan çıkmak için bir hareketlenme olacak, bir teklif, bir başlangıç e, durumu var. E, biraz kafa karışıklığı var. Böyle biraz böyle kafa çok dağılacak sanki, bir sürü yere dağılacak. Onu mu yapayım, bunu mu yapayım, o mu olur, bu mu olur derken Ee, yine böyle bir hadi bir e, hareketlenme. Yani bu yine karşı tarafın, çok üzgünüm ama hani şey gibi çıktı yani yine aynı durum çıkıyor ve e, evet yine bir şey, bir teklifle gelecek ve sonra arkasından ne zaman istediğini alınca hemen kazanıyor, kazandım moduna geçiyor. Ee, ve böyle hani tekrar böyle bir kapama sizi, ulaşamama gibi bir durumlar. Böyle bir apar topar toparlanma, kaybolma, gene bir böyle e, arkadan çevrilen bir takım işler. Çok böyle şey enerji sonunda çıkıyor hep bu aralar. Yani hırsız.
Dolandırıcı ama bunun hani kalp hırsızı, kalp dolandırıcısı ile hani maddi anlamda hırsız değil de olduğundan farklı hareket, yani olduğu gibi de ya ben de artık çözemiyorum. Hani bak burada tamam olduğu bu diyorsun ama sonra hemen değişiyor. Yani bu böyle bir e, istediğini aldığında bak ne zaman burada bir aldı istediğini, burada ne zaman zafer kazandı. Ondan sonra bak toparlanıyor hemen apar topar. E, burada böyle bir şey durumu var sanki. E, Dediğim gibi sen beni sev sev sev, beni unutma unutma unutma, sev sev sev. Ama bu böyle kırk tarakta aynı bez yani. Herkes beni sevsin sevsin sevsin. Hiç kimse beni unutmasın unutmasın unutmasın. Ee, böyle, aa, böyle çok güzel herkesi de inandırıyor. Bir tanecik sevgilim, bir tek seni seviyorum. Herkes zannediyor bir tek onu seviyor. Ama bu böyle herkes aynı şeye böyle bir e, durumu var gibi yani. Hani başka insanlar vardır yoktur bilmiyorum ama hani bu insanın enerjisi bu yani. Böyle e, beni sevin, beni sevin, beni unutmayın, beni sevin. Hani genellerken hepiniz adına genelliyorum. Bir kişi değilsiniz ya. Başka birisi çıkmadı ama yani bunun yapısı öyle bir yapı. Başka yere de gidiyor mu gitmiyor mu onu bilmiyorum. Öyle bir şey çıkmadı şimdi, orada günahını almayayım ama istediğini aldı mı gidiyor. Yani gidiyor derken evet sizi yine bir kapa, kapamaya sokuyor yani. Yine sizin eller ayaklar bağlanıyor. Bir haber eser alamıyorsunuz. Gene bir hareketiniz kısıtlanıyor. E o da al işte kılıçların yedilisiyle en hain, en sinsi kartlardan birisi yani. Toparlıyor gene her şeyi. E burada bak apar topar böyle bir her şeyi yarım yamalak hallediyor, toparlıyor. Ondan sonra bir müddet ara ki bulasın yine. Allah hayırlısı olsun, ne diyeyim. Ya bak hep kılıçlarla geldi. Hani siz ne yapın diye sordum da e, mümkünse mesafeyi koruyun. Hani böyle çok böyle e, duygusal hezeyanlara fazla girmeden biraz zihin çalıştırarak, biraz da mesafe koruyarak. Evet tamam geldi, bir bakın iyi mi geldi kötü mü geldi. Hani demiyorum ki olduğunuz yerde kalın, hareket etmeyin ama hani siz de tanıyorsunuz bu kişiyi artık. Hani bununla uyumlanıyorsanız biraz dikkatli olun yani. Hani bir adım sonrasını biraz ta, tam ne derler, tahmin ederek hareketlerinizi ayarlarsanız daha iyi olur. Kendinize çok iyi bakın. Yarın sabah görüşürüz. Hadi bay.